Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Birkaç aydır aşk yaşadıkları ortaya çıkan Hande Erçel ve Hakan Sabancı'nın geçtiğimiz günlerde tatile çıkarken görüntülenmişlerdi. Türkiye'ye geri dönen Erçel ve Sabancı çifti havalimanında görüntülenince sosyal medyada Yalı Çapkını'nın dizisinin afişleri mizah konusu oldu arkadaşlar. Sizler de bu çiftle ilgili neler düşünüyorsanız yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Bu çifti birbirine yakıştırıyorsanız yorum kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza da hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Şimdilik sizi bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.